Beyazid-i Bestami diyor ki, rahmetullahi aleyh, kuddise sirruhu, diyor ki cennete Cenab-ı Hakk'ın bir kısım has kulları var. Özel kulları var. Yakın kulları vardır Allah'ın. Onlar diyor cennete bir saat Cenab-ı Hakk'ın cemalini görmeden yaşamış olsalar, cennete bir saat Allah'ın cemalinden uzak kalsalar, cennet ve cennet onlara cehennem hükmüne geçiyor. Onlar nasıl ki cehennemden, cehennem azabından Allah'a sığınıyorlarsa, öylece cennet ve cennetin lezzetlerinden Allah'a sığınırlar. O cennet onlar için cehennem olur. Cenab-ı Hak inşallah cemaliyle, cennet-i firdevsiyle bizleri müşerref eylesin. Sevgili kardeşler. Evet, bu saadetin, bu mutluluğun kazanılması ne ile mümkündür? Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın sünnetine ittiba ile, onun yolundan git, onun yolunda gitmek ile, onun yaşadığı gibi yaşamak ile bu saadet, bu mutluluk, bu lezzet kazanılıyor. Başka şekilde kazanılmaz. Cadde-i Kübra-i Muhammedi aleyhissalatu vesselam'dan başka Allah'a giden yol yok. Hepsi kapalıdır. Ancak ondan gidilir. Ancak ona iman ile, onun sünnetine ittiba ile, onun şeriat-ı garrasını parlak olan şeriatını yaşamak ile insan Rabbine kavuşabilir. Onun dışındaki yolların hepsi kapalıdır. Bütün ulema bu hususta ittifak eder. Şu anda açık olan tek bir cadde vardır. O da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın açtığı nurlu caddesidir. Nurlu caddesidir. Çünkü o ahir zaman peygamberidir. Ondan sonra gelecek peygamber yoktur. Çünkü o bütün peygamberlerin varisidir. Bütün peygamberlerin yollarını kendi yolunda toplamış. Onun diğer bütün peygamberlerin takip ettikleri yol o Cadde-i Kübra-i Muhammedi'de Peygamberimizin geniş caddesinde bir araya geliyor ve o caddenin içine dahil oluyor. Onun dışında açık olarak kalan hiçbir yol yoktur. Bir cadde de.